Namazı bozan haller. Yemek bir, el-eklu dediğimiz yemek. Yani bir şey yemek. Namaz içinde bir şey yediğimiz zaman namazımız bozulur. Tamam? Bir. İki, içmek. Mesela meyve suyu içersek ne olur? Namaz esnasında elbette ki namazımız bozulur. Üç, el kelam yani konuşmak. Konuşmak. Konuşursak ne olur namazımız? Bozulur. Güzel. Birincisi yemek. İkincisi içmek. Üçüncüsü konuşmak. Dördüncüsü eddahku dediğimiz gülmek. Gülmek. Dördüncüsü gülmek. Güzel. Beşincisi abdesti bozan hallerden birini yaşamak. Abdesti bozan hallerden birini yaşamak. Evet. Abdesti bozan hallerden birini yaşamak. Yazdık mı? Abdesti bozan hallerden birini yaşamak. Evet, diğer son maddemiz namaz içerisinde çokça hareket etmek. Namaz içerisinde çokça hareket etmek. Namazı bozan haller dedik değil mi? Güzel. Birincisi neydi?
Yemek.
Toplam kaç maddeydi? Altı madde. Birincisi yemek.
Yemek.
Güzel.
İçmek.
İkincisi içmek. Güzel. Üçüncüsü konuşmak. Çok güzel. Dördüncüsü gülmek. Çok güzel. Beşincisi abdesti bozan hali yaşamak. Değil mi? Güzel. Altıncısı
Çok hareket etmek.
çokça hareket hareket etmek. Güzel. Evet, bu altı maddeyi bana bir çırpıda tekrar sayabilecek var mı? Sakine.
İçmek, yemek, konuşmak, gülmek, abdest, abdest,
Abdesti bozan bir hali yaşamak ve altıncısı Hı.
yaşamak, Çok
Çokça hareket etmek. Evet Hatice Kübra.
e, yemek, içmek, konuşmak.
Hı. Birinci madde yemek. İki böyle sayarsan daha güzel.
Bir, e, yemek, iki içmek, üç konuşmak, dört gülmek, beş abdesti bozan hallerden birini yaşamak, altı namaz içerisinde çokça hareket.
Hı. Hı. Çok güzel. Evet, evet. Zehra.
Yemek, içmek, konuşmak, gülmek, abdesti bozan hallerden birini yaşamak, çokça hareket etmek.
Hı. Güzel. Yemek, içmek, konuşmak, gülmek, abdesti bozan hallerden birini yaşamak, çokça hareket etmek. Yani diyelim ki birisi Sema, Nur, e, Sümeyye, bir kimse eğer namaz içerisinde yerse, içerse ne olur? Namazı bozulur. Örneğin biz yemek yesek, bir kek yesek, bir pasta yesek, herhangi bir yiyecek yesek ne olur? Namazımız bozulur. Örneğin ben namaza durmuşum ve namaz içerisinde daha önceden yemiş olduğum bir yemek varsa ağzımda onu yiyorum veya bir kek var. Yani düşünün, namaz içerisinde kek yiyorum. Bu olur mu? Olmaz. Veya namaz içerisinde bir meyve suyu içiyorum veya bir bardak su içiyorum veya bir süt içiyorum. Olur mu? Olmaz. O halde bunlar namaza manidir. Yediğimiz zaman ne olur namazımız? Bozulur. Ne demek bozulur? İptal olur. O namazı yeniden ne yapacağız? Kılacağız. Peki üçüncü madde konuşmak. Ben namaza durdum. Tabi dışarıdan birisi, annem olabilir, babam olabilir. Beni çağırdı. Fatma, Sümeyye, Şeyma, Cemre, Zehra. Evet, geliyorum anne bekle dediğimiz zaman namaz içerisinde namazımız bozulur. Değil mi? Veya işte ben namaza durdum. Kardeşime, küçük kardeşime dedim ki kapı çaldı, kapıyı açar mısın? Yine de tabii namaza devam ediyorum. Bunlar olmaz. Böyle konuşma olmaz. Veya namaza durmuşum, Allah muhafaza. Ee, ileride televizyon açık. İleride televizyonda bir ilahi söylüyor. E, ben de onunla beraber ilahi namaz esnasında söylersem olur mu? Olmaz. Neden olmaz? Çünkü namazın dışına çıkıyoruz. Biz Allah'a haşyeti, takvayı teslim etmiyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun bir şekilde kalıyoruz. Abdüsselam, otur oğlum oraya. Peki gülmek, gülmek. Ben namaza durdum. Namaz esnasında yakındaki arkadaşım veya bir e, kız kardeşim e, benim namaz kıldığım esnada esprili bir şeyler söyledi. Ben de ona kulak verdim ve gülmeye başladım. Bu namazımı bozar mı? Neden bozuyor? Çünkü sünnette böyle bir şey yok. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizi bundan men ediyor. Namaz içerisinde gülmek Allah'la olan muhabbetimizi, bağımızı hafif almaktır. Değil mi? Gülersek, böyle kahkaha atarsak namazda ne olur? E sizler de şu an gülüyorsunuz. Şu an abdestiniz bozuldu mu? Namazınız bozuldu mu?
Bozulmadı. Bir de çok önemli bir nokta var. Birçok toplumda Müslümanlar böyle bir yanlış bilgi sahibi e, bu konuda. Diyelim ki namaz kılıyorduk. Namaz esnasında güldük. E, gülünce ne oldu? Namazımız bozuldu. Peki gülmenin namazı bozduğunu biliyoruz da bununla beraber abdesti bozduğu konusunda delilimiz var mı? Yani abdesti bozar mı? Bozmaz. Abdesti kesinlikle bozmaz. Neyi bozar demek ki gülmek? Namazı bozar. Şu an ben gülüyorum. Abdestim bozuldu mu? Yani demek ki namaz içerisinde gülmek namazı bozuyor. Ama e, namazın dışında gülmek hiçbir şeyi bozmuyor. Abdesti de bozmuyor, namazı da bozmuyor. Ama namaz içinde gülmek ne yapıyor? Bizim namazımızı bozuyor. Çok güzel.
Hocam şey diyorlar, e böyle hani kahkaha atarak gülünce bozuluyormuş ama böyle normalde böyle sırıtınca bozulmuyormuş.
Hı. Hı.
O doğru mu hocam?
Tabi buradaki gülmekten maksat şudur. Kahkaha atmak, kahkaha. Mesela namaz kıldığım yerde hafif böyle bir sırıtma oldu. Değil mi? Yani mimiklerimde bir değişiklik oldu. Bu benim namazımı bozmuyor. Ama <laughs> böyle kahkaha atarak değil mi? Gülersem ne olur? Namazım bozulur. Anlaştık mı? Çok güzel. Peki beşinci maddemiz, beşinci maddemiz Abdüselam, otur oğlum. Otur babacığım. Düşersin bak kamerayı da ne olur? Düşürürsün. Otur. Ve beşinci maddemiz abdesti bozan hallerden birini yaşamak. Yani geçen haftalarda değinmiştik. Abdesti bozan hallerden bir tanesi diyelim büyük tuvalete gitmek, küçük tuvalete gitmek veya yellenmek demiştik. Bunlar ne yapardı abdesti bozan haller? Namaz içinde bunlardan birini yaşamamız ne yapar? Bizim namazımızı bozar. Yani abdesti bozan hallerin üzerinde de durmuş olduk. Çokça hareket etmek. Yani hiçbir mazeret yokken, hiçbir mazeret yokken çokça hareket etmek. İşte saçımı işte böyle kaşımak, işte arada bir böyle elbisemi düzeltmek. Ondan sonra diyelim ki bu şekilde namazda sanki değilim, ayna karşısındayım. Saçımı e, düzeltmem veya sakallarımı düzeltmem. E, işte veya siz başörtünüzü düzeltiyorsunuz. Allah muhafaza. Yani böyle çokça mazeretsiz e, bir şekilde hareket etmelerimiz aşırı derecede ne olur? Namazımızı bozar. Ama e, bir defaya mahsus böyle kaşınmışım, düzeltmişim, bu benim namazımı bozmaz. Ama çokça olursa. Peki mesela biz e, camilerde namaz kılıyoruz. Önümüzde bir safta boşluk görüyoruz. E, biz oraya doğru hareket edebilir miyiz adım atıp? Evet, bu mubahtır, namaza mani e, değildir, namazı bozmaz. Diyelim sizler e, kadınlar aranızda e, ne yapıyorsunuz? Namaz kılıyorsunuz.
Ve namaz kılarken yoğun bir kalabalık olduğunu düşünün. Ön saftan bir yerin boş olduğunu gördünüz. Arkadan da birilerinin mutlaka geleceğini ve safları çoğaltacağına eminsiniz. O zaman yani kolaylık sağlamak için arkadan geleceklere bir adım öne atıp da e, geçmenizde o safa herhangi bir sakınca yoktur. Anlaştık mı? Yani buradaki çokça hareketlilik mazeretsiz bir hareketlilik. Ama benim bir adım atmam, bir adım atmamın bir mazereti var mı? Bir gerekçesi var mı? Var. Neden dolayı? Öndeki safı Zehra ne yapıyorum ben? Sakine ne yapıyorum? Şeym Betül ne yapıyorum? Dolduruyorum. Burada bir gerekçem var. Şer'i bir gerekçem var. Ama hiçbir Fatma gerekçem olmasa da ne olurdu? Benim o namazım bozulurdu. Bu maddeleri yazdık mı? Güzel, hemen yazıyoruz. Namaz dinin direğidir. Terki ise küfürdür. Yazıyoruz. Namaz dinin direğidir. Evet. Namaz dinin direğidir. Terki ise küfürdür.
Hocam bu hadis değil mi?
Yani hadise yakın bir söz. Doğru aslında bu hadis. Namaz dinin direği. Es-sala umudu es-sala namaz dinin direği. Evet. Namaz dinin direğidir. Evet, es-sala umudu din. Evet. Es-sala umudu din. Namaz dinin direğidir. Yazıyoruz ve terki ise küfürdür. Bu konuda daha önce ders yapmıştık. Tamam mı? Ee, peki namazı bozan hallere değiniyoruz dedik. Şimdi şimdi ben şöyle bir örnek vermek istiyorum. Biz çay yaptığımız zaman çayın içerisine ne atarız? Şeker. Çay şekeri değil mi? Peki çay şekeri atmaz da içerisine gamze, tuz atarsak ne olur?
Çok kötü.
Çok kötü olur. Tatsız olur. İçilir mi? İçilmez. Siz pasta yapıyorsunuz, kek yapıyorsunuz değil mi? Genelde. Ee, ama sade kek güzel oluyor. Onu yapın. O daha güzel oluyor. Çikolatalı pek iyi olmuyor. Ama herkes de zaten çikolatayı, çikolatalıyı seviyor. Yani bu çikolatalıyı bayanlar çok seviyorlar ama ben hiç sevmiyorum. O yüzden evde bazen bizim tartışmalarımız oluyor. Ben diyorum ki ben çikolatalı istemiyorum. Değil mi kızım Şeyma? Ben daha çok neyi seviyorum? Sade. Sade kek. Güzel. Peki biz kek yapıyoruz. Kekin üzerine ne döküyoruz?
Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi. Peki üzerine tuz döksek şöyle. Tek tek tek. Döksek. Yerler mi? Ya hiç. Ya hiç bir defa kekin üzerine hocam tuz dökülür mü? Çayın içerisine tuz atılmaz. Kekin üstüne tuz atılmaz. Tadını bozar.
Doğru mu? O halde namazda da biz bunları yaparsak namazı bozarız. Tadını bozarız. Namazın bir tadı var. Nedir o tat? Allah ve Resul'ün bizden istediği gibi yapmaktır. Siz Allah ve Resul'ün istediği gibi namazı terk eder de böyle yaparsanız bunları namazın tadı bozulur. Nasıl ki kekin üzerine tuz attığınız zaman tadı bozuluyor. Çayın içerisine tuz attığınız zaman emine tadı bozuluyor. Bunları da yaparsanız o zaman namazınız bozulmuş olur. Çok güzel. Peki bir şey yemek dediğimizde üzerinde durduk. İçmek dedik, konuşmak, hepsini size bir nevi aslında ben muhtasar bir şekilde yapmış oldum. Şimdi hemen bir diyorsunuz, bir şey yemek deyince, evet, bunları not düşelim ki sizler ileride en azından dokümanlarınıza, defterinize bakıp hatırlarsınız. Bir şey yemek demek, namaz içinde bir çerez yemek, pasta yemek, kek yemek demektir. Bir dedik, bir şey yemek, yemek, evet, bir şey yemek, yemek, evet, bir şey yemek demek. Namaz içinde bir çerez. Birisi namazın içerisinde çerez yerse olur mu? Pastito falan yerse olur mu? Olmaz. Pasta yemek, kek yemek demektir. İki. İki. Evet. İki, bir şey içmek demek. Evet. Namaz içinde yemek dedik. Mesela buna örnek pasta dedik değil mi? İçmek diyelim. Yazalım. Çay, soğuk içecek, meyve suyu içmek demektir. Yazdık mı? Yemeğe örnek kek dedik. Hocam bu hafta hep kekle gittik yani. Çay dedik. Konuşmak dedik mesela. Şimdi ona geleceğiz. Evet. Üç. Konuşmak demek namaz içinde birine seslenmek. Namaz içinde birine seslenmek. Onunla konuşmak. Bunu da yazalım. Onunla konuşmak yahut cevap vermek. Tamam? Yahut cevap vermek. Dört demiştik, gülmek demiştik. Yani gülmekten maksat burada nedir? Kahkaha atmak. Gülmek demek kahkaha, kahkaha atmak.
Gülmek demek kahkaha atmak. Nedir kahkaha? Kahkaha nedir kahkaha?
Sesli.
Fatma? Sesli, kabaca gülmek değil mi? Ha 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 böyle bir gülme var şöyle. <laughs> Değil mi? Bir gülme var böyle kabaca kahkaha atarcasına. Böyle bir kahkaha atmak namazda ne olur? Namazda kahkaha attım, namazım bozulur. Ama yani böyle hafif bir gülme namazımı bozmaz. Veya Merve'nin dediği gibi sırıtma değil mi? Bu da namazımızı kesinlikle bozmaz. Peki abdesti bozan haller dedik. Ona inşallah değiniyoruz. Hemen not düşüyorsunuz. Büyük küçük ve yellenme diyelim abdesti bozan haller. Onları da yazmış olalım. Tabii biz sizlere bunları öğretmek zorundayız dedik. Bazı şeyleri dinimizin temellerini öğrenmemiz açısından haya edinmeyeceğiz, utanmayacağız. Ne yapalım? Bu iş bize düştü. Başka alternatif yok yani. La ilahe illallah. Yazdık mı? Abdesti bozan halleri yaşamak dedik. Üç madde yazdık. Abdesti bozan haller dedik. Üç madde yazdık. Yani büyük küçük tuvalet, büyük küçük tuvalet ve sonra da yerlenme dedik. Evet, neyse. Üç madde. Dö- altıncı madde çokça hareket etmek. Son maddemiz çokça hareket etmek. Namaz içinde bilerek sebepsiz tarzda hareket etmek. Evet. Evet, çokça hareket etmek demek namaz içinde bilerek sebepsiz yere hareket etmek. Evet, bu altı madde namazı bozan hallerdir. Yazıyoruz. Bu altı madde namazı bozan hallerdir. Bu altı madde namazı bozan hallerdir. Acaba duvarımızda namazı bozan haller var mı şu an? Sizler yeni öğreniyorsunuz. Haftaya böyle yine çiçeklerle, güllerle böyle desenli bir şekilde yazın, getirin, asalım. Namazı bozan hallere, tamam? Kartonlara yazıp getirin. Bu altı madde namazı bozan hallerdir. Sakınmak vaciptir. Sakınmak vaciptir. Namazımızı bozmamak için ezberlemek gerekir.
Yazdık mı? Şimdi ben bir cümle okuyacağım. Cümlemiz doğru mu yanlış mı? Abdurrahman namaz kılarken su içti.
Yanlış.
Neden dolayı yanlış? Hı.
Çünkü namaz kıldığı yerde yemek içmek e, namazı bozar.
Aferin, çok güzel. İki. Muhammed namaz kılarken kek yedi.
Yanlış.
Adını unuttum senin be. Melisa. Yanlış. Nereden, nereden yanlış? Niçin?
Namaz kılarken bir şey yemek, içmek namazın dışındadır, bozar.
Aferin, çok güzel. Üç. Harun namazda kahkaha attı. Tuğba.
Hocam e, namazı bozar. Çünkü hocam e, namazın e, namazın içinde bir şey yemek, içmek e, namazın dışına çıkar.
Kahkaha atmak namazı bozar.
Kahkaha atmak e, namazı bozar.
Aferin, çok güzel. Dört. Mustafa namaz içerisinde yellendi. Betül.
Namazı bozuyor.
Niçin?
Çünkü e, namaz kılınırken e, büyük olduğumuzu, küçük olduğumuzu yerlenmek.
Evet. Aferin kızım. Evet. Beş. Hüseyin namazda meyve suyu içti. Birisi kendisine getirdi meyve suyu verdi Bilge. Veya Emine ablası getirdi Bilge'ye meyve suyu verdi. Bilge namazın içerisinde meyve suyu içti.
Namazı bozmuştur.
Hı.
E, namazı bozan hallerden birini yapmıştır.
Aferin, çok güzel. Akıllısın sen. Çok zekisin. Altı. Enes. Enes. Kardeşin senin. Namazda Fatiha okudu. Emine. Kardeşin Enes babanla beraber namaza durdu. Babanla beraber Fatiha okudu.
Doğru bir şey yapmış.
Doğru bir şey yaptı. Namazı bozan bir hal mi? Değil. Çok güzel. Enes Fatiha okumasını biliyor mu? Daha küçük ama değil mi o? İnşallah. Yedi. Mus'ab namaza başlarken Allahu Ekber dedi. Hatice?
Doğru.
Doğru mu? Nereden doğru?
Hocam çünkü namaza başlarken Allahu Ekber demiş.
Aferin. Enes Allahu Ekber diyor mu böyle? Sen diyor musun Allahu Ekber? Peki biz Allahu Ekber dediğimiz zaman böyle ellerimizi buraya bağlıyoruz. Sahih sünnet budur. Tamam. Sonra ne yapıyoruz? Diyelim ki e, rükuya gitmeden önce ellerimizi ne yapıyoruz? Yine omuz hizasına kadar kaldırıp öyle gidiyoruz değil mi? Ondan sonra kalkınca da yine ne yapıyoruz? Ellerimizi omuz hizasına kadar getiriyoruz. Çok güzel. Peki yedi maddenin üzerinde durmuş olduk. Şimdi Ee, haftaya Allah izin verirse teyemmüm nedir? Nasıl alınır? Ona değineceğiz. Ancak bir şekil var burada. Bu şekli ekranda gördüğünüz gibi yazıp bitiriyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi. Tamam? Ekranda gördüğünüz gibi. Evet. Ekranda gördüğünüz gibi.